Parçaya göre bir eylemin ahlaki açıdan değerlendirilmesinin koşulları aşağıdakilerden hangisidir? Bir adada yalnız başına yaşayan veya bir baskı ve zorlama altında bulunan insan davranışlarının ahlaka uygun olduğundan söz edemeyiz. Burada iki durumdan bahsetmiş. Birincisi yalnız başına yaşayan, ikinci durum ise baskı ve zor, zorlama altında yaşayan insan davranışları. Bu iki durumda ahlaka uygun olduğundan söz edemeyiz. Yani ahlaka uygunluğun şartı yalnız yaşamaması gerekir ve baskı ve zorlama altında bulunmaması gerekir. Bunu veren şık doğru cevabımızdır. Bakalım. A. Eylemi gerçekleştiren kişinin bilinçli olması. Herhangi bir bilinçten bahsetmedi yukarıdaki parça. B. Eylemin başkalarını etkileyen sonuçlarının bulunması. Evet, başkalarından, başkalarının etkisinden de parçada söz edilmemektedir. C. Toplumsal bir ortamda ve özgür bir kişi tarafından gerçekleştirilmesi. Evet, her iki durumu da barındıran bir seçenek. Çünkü yalnız başına yaşayan C seçeneği toplumsal bir ortamda. Yani ahlaki açıdan değerlendirilebilmesi için toplumsal bir ortamda olması gerekir. Yalnız başına yaşamaması gerekir. Buradan çıkara, çıkarımımız. Özgür bir kişi tarafından gerçekleştirilmesi de baskı ve zorlama altında bulunmayan insan davranışlarının ancak ahlaka uygun olduğunu söyleyebiliriz. Uygun veya olmadığını. D. Eylemin toplumsal gereksinimlere ve kurallara uygun olması. Evet, bundan da bahsetmiyor. Çünkü yalnız yaşamak ve baskı ve zorlamadan bahsediyor. Toplumsal kurallardan hiç bahsetmemiş. Bireyin düşünebilmesi ve düşüncelerini serbestçe ifade edebilmesi. Evet, burada düşüncelerini serbestçe ifade edebilmesi bir tuzak olabilir. Fakat bireyin düşünmesinden hiç bahsedilmemiş. Dolayısıyla burada her iki durumu da barındıran seçenek C seçeneğidir. Yani yalnız başına yaşayan, yalnız başına olmaması gerekir. O zaman toplumsal bir ortamda dememiz gerekir. Baskı ve zorlama altında bulunmaması gerekir. Yani özgür bir kişi tarafından gerçekleştirilmesi gerekir. Ahlaka uygunluk açısından değerlendirilebilmesi için bir davranış. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.